Demene gerek yok. Şahıs dedi.
Bence de de. Bence de de. <laughs> Osman abi. Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte bu şahısla beraber OİO kamp incelemesini yapacağız.
Şahıs.
Ama bu kamp incelemesinin, bu serinin kaçıncı videosu olduğunu hatırlayamadım yani. <laughs> Bu sefer söyleyemeyeceğim maalesef. Ayrıca videoya başlamadan önce size demek istediğim birkaç şey var. Kanalımız 100 abone oldu. Bugün sabah, bu sabah baktım. Kanala baktım, böyle kontrol ediyorum zaten sürekli. Kanala baktım, bir baktım 100 abone olmuş. Hani baktığım anki videoya belki koyarım, belki koymam. O an bir video çektim hani. Kısaca bir tepkim diyelim.
Şimdi yeni uyandım.
Bu kim lan?
100 abone olduğumuzu gördüm. Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun.
<clears throat> Zaten bu arada OİO isteyenler vardı. Onlar için de iyi olmuştur. Ve bu 100 abone için de herkese gerçekten çok minnettarım. Çok teşekkür ederim. Umarım <laughs> birlikte kanalımız daha da büyüyecek. Ben nedense konuşamıyorum. Her zamanki gibi. Ya arkadaşım istemiyorum, istemiyorum.
Transfer.
İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum yahu.
Gel şuraya ya. Gidelim.
Allah'ım yarabbim, bu kampa arkadaşlar girdim gireli herkes eğitim yapmak istiyor yani.
Ben de
Ben eğitim olmak istememden çok onlar da yapmak istiyor yani, yemin ediyorum. Orada ışınlanma yerim var.
onu yap.
O çok iyiymiş. Ama Metsu olsaydı da diyeceğim de Metsu da olmaz şimdi bu oyunda.
Bu ne lan böyle? Oo, girişi güzel. Girsek ne yaparlar acaba? Gir gir STS'e gir STS'e.
Ben şöyle gireceğim. Ben marjinalim kardeşim. Ben marjinalim kardeşim. Ben burada girmek istiyorum. Bu ne? Bu ne abi? <laughs> Bir dakika, sadece burada mı oluyor? Eğilmeye baksana. Eğilme animasyonuna. Bu ne kardeşim?
Bu ne oğlum?
Bu ne? <laughs> Allah Allah.
Birileri geliyor. Nane yedik.
Bunu konuşma yapın.
Atlı birileri geliyor. Atlı süvari geliyor.
Eyvah eyvah.
<laughs> Atlı süvari.
<laughs> Bekle, dur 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 bak. <clears throat> Bütün halkımı selamlıyorum. Bu cumhuriyeti yıkacağız.
Adam geldi.
Merhabalar, merhabalar, <laughs> merhabalar. Lütfen
Ee, ee.
sahneden çekilir misiniz değerli halk bireyi? <laughs> Bireyi. Lütfen sahneden çekilir misiniz değerli halk bireyi? Sizleri de selamlıyorum. <laughs> Sizleri de selamlıyorum. <clears throat>
<laughs> Adam ne yazıyor?
<laughs> Sorun yok. Her birey arasında samimi bir duygu bulunabilir.
<laughs> Ayda konum olarak.
Görevim bu. Her birey arasında samimi bir duygu olabilir.
Gezelim. Bence gezelim.
Doğru diyorsun Sayın Başkanım. Tabii kardeşim, Allah Allah bak. Beyler işte kamp incelemesi yapıyoruz. Adamlar hemen uyuyor, görüyor musun? Hemen hemen yetki elimize aldık işte hani. Görevi yapıyoruz.
Gelmiş.
Parkura gidelim mi? Kesin parkur denetim var. Ay pardon, eğitim var. Bakalım.
Park yönetim.
Aa, <laughs> parkura denetim. <laughs> Düşünsene şurada diziliyorlar böyle. <laughs> Şey, kara kuvvetleri başlasın. Sonra hava kuvvetleri falan. İşte onda iki kişi geçti.
E, e, göstereceğim. Bak göstereceğim bak. Bak şimdi. Baka bak. Dur. Bak olacak. Bek. Bak şimdi. La dur. Bak olmuyor.
Bu kampta da mı bak biliyorsun?
Normalde bak. Bak.
Bana baksana, bana bak.
O sağ taraftan neredesin?
<laughs> Neredesin ben? Buradayım.
Bu ne? O ne? <laughs> Sen niye yukarıdasın?
Lan bu ne?
Oo bak zorluğa. Bak bak zorluğa bak.
Ha, ben de sonradan geliyor bu arada yerler, bölgeler. Sağ duruş.
AFK galiba. Galiba.
Oğlum bu arada güzel yapmışlar.
Hop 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 hop.
En son ben bunu tafta yaptığımda ne olduğunu biliyorsun bak.
Aa, kurum başkanları diyor. Hayırdır hocam?
Umarım görmedi. Sürücü nezareti, adliye nezareti, hariciye nezareti, harbiye nazırlığı, yüksek idare, Subay Akademisi, Genel Branş Komutanlığı, Genel Tim Komutanlığı. Genel Tim Komutanlığı mı var lan? İletişim Nazırlığı, Astsubay Akademisi.
Adalet Adalet Bakanlığı nerede?
İletişim Nazırlığı ne acaba lan? Valla Adalet Bakanlığı yok. Maalesef. Maalesef.
Ya da başka bir isim de olabilir. Hop hocam sakin ya.
<laughs> Ben neden oturamadım lan?
Meclis kurulu toplantı odası.
Branş neymiş lan?
Tek fark olacağını sanmıyorum.
Bir baksana branş neymiş, dur. Yazmıyor ki ya. Aa, ha yok, telefonmuş.
Tamam işte branş şefi buraya geliyor. İşte şey başkan yardım.
Yok. Yok yok bak. Holder burada oturuyor. Zaten resmi var burada yine. Branş şefleri burada oturuyor. Demek ki 6 tane branş varmış. 3 tane koltuk olduğuna göre. Meclis kurulu toplantı salonu.
Ha, dur bekle.
Ha,
Toplantı odası.
arabalar. Sen nereye gittin? Kaan.
Kaan sen nereye gittin?
Dur ben içeri sızdım içeri.
Ha. <laughs> Oho, bir dakika dur. İşler karışır. İşler karışır. Aha dur. Şunu takayım. Dur ya da dur bir dakika.
Aha. Çok yakışıklı oldum ha. Gel kaç kaç, şimdi biri gelecek.
Bir dakika.
Koş. Ben çıktım dışarı.
Ya neden kıyafet takamıyorum ben ya? Ha? Şöyle takılıyormuş.
Üstüne tıkla.
Tamamdır. Çok güzel. Şöyle.
Biri gelecek çabuk.
Aa, birisi mi geliyor lan? O sen misin? Ha, tamam o sensin. Oh be. <laughs> Şuna bak abi. Oğlum arabaya binemeyiz ya gerçi.
Mükemmel.
Muhtemelen ölürüz şimdi. Yalnız çok iyi oldum he. Baksana şuna. <laughs> Eyvah eyvah.
Bayağı
Bayağı boş. <laughs> Geldim. Direkt girelim lan bir an. Direkt girelim abi. Dur. Bir dakika bakayım. Merhabalar merhabalar efendim merhabalar. Lan meclis kurulu var. Gerçi nasıl birisi bilmiyorum ama. Lan gördü bizi.
kaç kaç kaç.
Gördü gördü. Yemin ediyorum gördü. Yemin ediyorum gördü. Dur bir dakika. Aa takmadı hiç. Hiç takmadı. Bir dakika dur bakayım. SDS'e girelim gelsene. Sen benim soluma gel. Soluma gel sen benim. <laughs> Eyvah. <laughs> Adam, adam çıkartıyor ya. Zorlayayım mı? Zorlayayım mı biraz daha?
<laughs> Ya. Şeye gidelim. STS alanına gidelim. Neydi? Şey alalım dur. Tam önüne geçeceğim.
<laughs> Ne oluyor abi? <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Seni zenci görmüş gibi öldürdüler. Bana bir şey yapmadılar ha.
Kimseye gözükme.
<laughs> Kimse gözü nasıl imkanı var bunun?
Koş, önümüzdeki yere şey yapacağız.
Lan oğlum Allah'tan görmedi. Tamam.
Gel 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 gel.
Koş koş koş.
Oğlum biri ata el sokuyor. Oğlum şuraya baksana.
Boş ver boş ver. Boş ver gel gel. <laughs> Tövbe tövbe.
Yetkili at
Lan harbi.
zıplıyor bir de.
Sen ne yapıyorsun? <laughs> Bir de kızayım mı şöyle üniformada? Sen ne yapıyorsun? Ata. Ha? Bu arada gramer hatamın olduğunu biliyorum. Bilerek yazıyorum. Atana ne yapıyorsun? Onu söyle bir. Sen söyle bir. Evet, teşekkür ederim anne.
Aa, aa, yemek yiyordum tam da ya. Allah'ım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir ve bu kamp hakkında bir karara varmışsınızdır. Yani sevmiş de olabilirsiniz, sevmemiş de olabilirsiniz. Ben açıkçası kampı iyi buldum ama geliştirilebilir olarak görüyorum. Zaten her şey geliştirilebilir. Yani bu açıdan bakarsak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir tekrar diyecek olursam. Yorumlara fikirlerinizi sunmayı unutmayın. Kaan senin demek istediğin bir şey var mı?
Yok, sadece BTF'den biraz daha iyi tasarımı. Beğeniyorum yani buranın tasarımını.
Vay vay vay. BTF'e bak. BTF adamını şey yaptı, gönlünü aldı. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.